Bir kurultay konuşmaları yapılırdı. Bir resmi kurultay açılışı olurdu. Pazar günü de seçim olurdu. Ama ilk kez ikiye bölündü oy verme günleri de. Bugün saat 9'a kadar oy verme işlemi olacak. Şu an 16.36 itibariyle
Yok, şu anda aslında
1772 ama bizim elde ettiğimiz ilk, yani saat 17 itibariyle sevgili Çiğdem'in istihbaratına göre 2000 kişi oy kullanmış.
2000.
Yani saat 9'a kadar 4 saatlik bir periyot var. Hani bu kadar saatte 2000 kişi oy kullandıysa saat 1.30'dan 5'e kadar belli ki bu 3000 gibi herhalde kalır.
Gerçi gece 9'a kadar ama yani de 9'a kadar şey, çünkü ben az önce sordum hani nasıl değerlendiriyorlar. 2000 çok düşük bir rakam değil mi 16.000'e göre Ve o kullanılan vakte göre.
Hı.
Birincisi içeride oy kullanırken çok zaman harcıyorlarmış. Çünkü tek tek isim isim o PM üyelerini seçmekte.
Evet, tabii.
Orada en az bir 5 dakika gerekiyormuş.
Mesela 50 üye seçiliyor çünkü.
Hı hı.
Kolay değil yani tek tek hem de her bölgeden de verebiliyorlar.
Herkes bir de böyle galiba tanıdıklarına versin diye büyük bir özen gösteriyorlar.
Evet, yani şimdi biz tamamen şeye odaklandık tabii, başkanlık seçimine ama elbette şey kurultayı bu.
Öyle o listeler falan.
Yani sonuçta parti meclisi üyeleri de seçiliyor ve onların için o harcanan yani şeye bir mühür vuruyorsunuz adaya ama 50 tane tik atmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Ondan dolayı geç olabilir. Ama zaten 9-10 bin gibi bir genel rakam bekleniyor aslında. Hani 17 bin üye deniyor ama daha önce de biliyorsun 12 bin üye vardı. 7 bin gibi bir realize olmuştu.
Hı.
Şimdi 17 bin, 16.800 küsur üye deniliyor. Zaten 9-10 bin gibi bir rakam bekleniyor. Yani 3 bini bugün yakalarsa yarın da tüm gün boyunca
2075.
2075 mi?
<laughs> Ya gel o zaman. Gel sen de gel.
Yok, ben sadece rakamı vereyim.
<laughs>
Sadece
Peki kurultay görevlisi olarak 2075.
2075.
bende 2000 vardı. Sen 2075'te. Evet tamam tuttum, ben tuttum diyorum sana.
2075 1.30'dan bu tarafa.
Peki sen bu kurultayları çok yani yapıyoruz, görevlisin. Nasıl yani 2000
Yani 9'a kadar bir kere oy verme işlemi devam edecek. Yani 4 saatte 2075. Demek ki bugün 3000-3500 bandında bu akşam kapanacak. Kapanışla ilgili bilmiyorum daha önce bilgi aldınız mı ama oylar, sandıklar sahnede kalacak. Yarın sabah tekrar 9'da oy verme işlemi başlayana kadar bu gece nöbet tutulacak.
herhalde nöbet divan nasıl olacak?
Hem
Divan burada mı kalacak?
nöbetçi kişi olacak, özel güvenlik olacak, polis olacak, nöbetçi olacak.
Divanda da mı nöbetçi olacak? Ha.
Oylar sabaha kadar streç filmlere sarılıp muhafaza edilecek. Sabahleyin kaldığı yerden devam edeceğiz. Yarın itibariyle ben aslında oy vermenin 8-8500 civarına
6'da kapanacak ama yarın 18 itibariyle.
yarın 6'da kapanacak. 18'de.
Yani daha önce şimdi uzatıldı falan ama 2 güne yayıldığı için
Yok. Yani benim tahminim yarın itibariyle herhalde 9.30-10 gibi Ulusal Birlik Partisi'nin yeni genel başkanının belli olmasını 10 gibi falan belli olur.
Gece.
Yani maksimum.
yani 6'da kapanırsa.
Şunu da söyleyeyim. Daha önce biliyorsun parti meclisleri gece sayılıyordu sabaha. Bu olmayacak. Eğer ilk turda yarın bitmezse bu seçim haftaya ikinci tura kalırsa parti meclisi oyları sayılmayacak. Bırakılacak bir sonraki haftaya ve gündüz sayılacak. Bugüne kadar hep gece sayılıyordu sabaha kadar. Uzun sürüyordu. Hayır, pazartesi günü güzel bir saatte başlayıp akşama doğru
Bir hafta nerede saklanacak bu sandıklar? Bir de onun derdini çekmesin.
bir de onun derdini çekeceğiz. <laughs> Evet. Yani
Ulusal Birlik Partililer.
Alihan'ın evde saklasınlar. <laughs>
hiç
Senin evde saklasınlar.
yani ona bir formül bulunacak. Daha önce de oldu. Daha önce de bir hafta oyların saklandığı oldu. Ama yarın akşamı bir görmek lazım. Yani yarın akşamın sonucuna göre gidelim. Bir de tabii çok sorulan bir soru var sevgili Aytuğ. Katılanların salt çoğunluğu mu yoksa üyenin salt çoğunluğu mu?
Katılan.
Katılanların salt çoğunluğu. Yani 10 kişi gel
Ha, ben onu sormuştum.
9000 üye varsa 4501 aldığı zaman ilk
veya işte
Yeterli.
turdan biter.
yani o şekilde yani 16.000 rakamı aranmayacak. Yani onu söyleyelim çünkü o çok akıl karışıklığına neden oluyor.
Evet.
Ona göre artık herhalde yarın akşam işte böyle saatler son saatler olacak. Akşamına 10 gibi yeni genel başkan belli olur ve akabinde de parti meclisi durumu netlik kazanacak.
Parti meclisini daha çok tabii <laughs> 180 aday orada merak ediyor ama kamuoyunun çok
Yani o biz ufak bir hesapla 9-9,5 saatte sayılabileceğini hesapladık.
evet.
Yaklaşık 80 masa aynı anda şey okuyacak, sonuç okuyacak. Yani maksimum hızımızda işte gene bir 7-8 saat, 10 saate yakın bir okunma hızıyla bitecek. İnşallah dijitale doğru geçilir. Bu defa ilk defa bir sistem kurduk. Artık sadece bölge değil, gelene oy verilecekti ama adaylar da itiraz oldu. O yüzden gene eskiye döndük. İsme göre böldük. Aslında bizim kurduğumuz sistem hiç isme göre değildi. Gelen pusulayı alıp oy verebilecek karışmıştı.
Zaten geçen dönemde isimler karışmıştı.
Bu sefer ona bir tedbir aldık. Ama tabii ki gönül yani artık dijitale geçilmesi. Şu anda ekrana da gördüğünüz gibi artık yansıtmaya da başladık. Şu an için bakın arkaya geldi. Saat 16.36, üye sayısı 16.483, 1772, 1471, oy kullanma oranı %10.75, 16.36 itibariyle.
Şu anda 2000 kaç demiştin?
2075'ti ben geldiğimde.
1075.
Bu biraz sonra güncellenecek. Yani artık Ve şeyde de yani genel başkanlık seçimini de yine dijital ekrandan paylaşabileceğiz.
Evet.
Bunlar bu döneme ait yenilikler ama gönül ister ki dijitale geçsin.
Tamamen dijitale. Cumhuriyetçi Türk Partisi bunu denedi aslında kendi kurultayında. Tabii tek aday olduğu için çok daha basit oldu bu iş. Ama bir denemesi yapıldı. Gayet güzel işliyor ama burada sorun bizdeki, yani Ulusal Birlik Partisi'nin bunda da geçmiş kurultaylarında da adayların hiçbirinin birbirine güvenmiyor oluşu.
Onu çok yaşadık.
<laughs>
Yani net bir şekilde yaşadım. Yani ben çok net söylüyorum bunu.
Sanki bilgisayar sistemini kuran oynama yapacakmış.
Yani İstanbul'lara kadar gittim ki buralarda da çok güzel yazılım şirketleri var. Niye Kıbrıs'ta değil? Hani bir bağlantı olmasın, hani bir güvenlik açığı olmasın diye İstanbul. Yanlış anlaşılmasın. Burada da çok iyi yazılımcılar var, çok iyi yazılım firmaları var ama hani biliyorsun memleket küçük.
Evet.
İşte ben ait, bu akrabaydı.
Bunun onunla akrabalığı vardı. Şu bununla vardı.
Bir kere biz burada parti meclisinde şey denediydik. Optik okuyucuyla denedik. Mesela kesinlikle ona karşı çıkıyor partililer. Orada çıkan sonuçlardan dolayı. Dolayısıyla inşallah dijitalleşir.
Evet, biraz zor. Biraz zor ama.
Biraz zor.
Manuel, kafalar manuel olunca <laughs> her şey manuele dönmüş oluyor.
<laughs> Evet. Tabii.
Adayların açıklamasını nasıl değerlendiriyorsun sen Aytuğ? Onu sorayım ben sana. Bu arada çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. <laughs> Yancı gibi böyle gelip yayına girdi falan.
Evet. Neyse, en azından teknik bilgileri almış olduk.
Güncel bilgi aldık, evet.
Ben tabii güzel yayınlar yaptık. Adayların tümünün açıklamalarını verdik. Ama burada resmi olarak burada Sayın Genel Başkan yaptığı açıklamayla başlayacak olursak ben hiç gerek olmadığını düşünüyorum şeye. Yani yine gereksiz bir şekilde atmosferi geren bir konuşma oldu. Yani işte yine belli bir isim vermese de herkesin Faiz Bey'i işaret ettiği bilinen konuşmasına AK Parti'nin Genel Başkan Vekili buradayken bu konuşmaların yapılması bence bu tarz bir konuşmanın yapılmasına bana göre doğru olmadı.
Hakkımı helal etmiyorum.
Gerçi bekliyordum, böyle bir konuşmanın yapılacağını bekliyordum açıkçası. Ama bence doğru değil. Sayın Binali Yıldırım'ın konuşması oldukça güzel, bir devlet adamına yakışır olması gereken gibiydi. Yani nasıl bitirdi? Önce Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilişkisini anlattı. Kıbrıs sorununa değindi. İki devletle bir takım olayları FETÖ'yle biz de yaşadık dedi. Bundan ders alınması, birlik beraberlik mesajı verdi. En sonunda da kimse bizi taraf yapmasın, biz taraf değiliz dedi.
Taraf yapmıyor.
Tam bir devlet adamı gibi bir konuşmaydı. Çünkü Sayın Binali Yıldırım'ın buraya gelişi bir takım ilişkilendirmelerin içine sokuldu falan ama geldi işte adam, katıldı, konuşmasını yaptı ve ayrıldı. Bu kadar Netti her şey. Ama bence Ersan Bey hala duygusallıktan çıkamadı.
Ama kolay da değil yani sonuçta Ersan Bey açısından baktığımız zaman çok ciddi bir travmayla yaşamış oldu.
Mutlaka. Mutlaka ama şöyle bir şey var sevgili Çiğdem. Şu an Ersan Bey kendini yargının yerine koymuş oluyor. Kendi eminmiş, yani kendinin elinde delil varmışçasına.
Delil var.
Çünkü Faiz Bey de ne diyor? Bir önceki yayınlarda benden günün sonunda özür dileyecekler. Çünkü benim bir alakam yok bu işle. Şimdi yargı kararını vermemiş. Böylesi bir kurultayda sen zaten yazılı açıklamalarınla yapmışsın. Ama burası artık ve orada da bir genel başkan olarak hitap yapıyorsun.
Başbakan olarak aynı zamanda yani.
Başbakan ve genel başkan, yani tüm adaylara eşit mesafede durman gereken bir nokta orası. Bence o duygusallık ve siyasi hırs yanlış yapmasına sebep oluyor. Ben ilk günden beri söylüyorum bunu. Zaten günün sonunda bir yargı bir karara varırsa herkes neyin ne olduğunu görecek. Ama işte bu gibi açıklamalar geriyor, şeyi de geriyor, parti tabanını da geriyor dolayısıyla. İşte Faiz Bey senin yayınında ben üzerime almadım dedi zaten bunu. Ve o da yine psikolojik bir takım mesajlar verdi. Hoş değil tabii. Yani kaldıramayacağı, yani sonuçta bir şeyler yaşandı. Dışarı çıktık. Sonra Sayın Başbakan gazetecilere açıklama yapmaya karar vermiş.
Evet, basın toplantısı yaptı bir anda.
15 dakika boyunca ne kadar başarılı bir hükümet dönemi geçirdiğinden bahsetti. Herkes ve yani evet, yani o da hayır bak.
Ve adayım dedi.
Şimdi 15 dakika kendi ta ki gazetecilere soru sorma hakkı tanıyana kadar ki bölüm zaten çöpe atılması gereken bir bölüm. Yani hükümetin ne kadar başarılı olduğundan bahsetti ama başarılı bir hükümeti kimse görmedi 11 ay boyunca. Yani siz istediğiniz kadar ben işte biz 500 bin aşı getirdik. Aşıyı veren Türkiye Cumhuriyeti. Sizin dahiliniz yok. İşte ülkede o yapılıyor, bu yapılıyor. Tümünü yapan Türkiye Cumhuriyeti. Dahiliniz yok. Köy yollarına kadar yapıyor. Hastaneyi de Türkiye Cumhuriyeti yapacak. Yani ne söylediyse aslında hükümetle alakalı bir durumda değil. Ama ısrarla bu algıyı yaratmaya çalışıyor, ters tepiyor. Yani hükümet başarılı değildi bu hükümet. Olması da mümkün değildi zaten bu yapıyla, bu azınlık hükümetinin. Belki günün sonunda bu günler geçtikten sonra dönüp baktığı zaman belki Sayın Başbakan anlayacak ama önemli bir mesaj verdi sorulardan sonra. Siyasette olacağını söyledi. Benim merak ettiğim soruya yanıt vermedi. Yani siyasette, sordum zaten, siyasette olacaksınız ama örneğin Erken bir genel seçime gidilecek.
Neydi merak
Siz yargıda önce olayın ortaya çıkması noktasında bir tutum sergilediniz. Yani siyasetten şu an çekiliyorum, aday değilim. Siyasi şey olarak yargıdaki mücadelemi vereceğim. Sonra da devam edeceğim siyasete dedi. Ama ben de şunu sordum. Siz yargı daha tamamlanmadan bir erken seçim süreci önümüzde bizi bekliyor olacak. O zaman devam ediyor musunuz siz siyasete? Yani Ulusal Birlikler Partisi'nin içinde devam ediyor musunuz?
Ne değişmiş olacak yani?
Yani çünkü başka bir şey söylüyorsunuz. O noktada olmayan şeyler üzerine yorum yapmayalım. Yani işte seçime gidilip gidilmeyeceği belli değil. Aslında çok belli. Bu ülkede hemen arkasından seçime gidilecek. Tüm siyasi parti başkanları mevcut parlamentonun miadını doldurduğunu kendisi dahil olmak üzere bir parti başkanı olarak bunu açıkladı. Bunun üzerine yeni seçilecek başkanın yeni bir hükümetle uzun vadeli bir projeksiyon yapmayacağı çok net biliniyor yani. Zaten bu parlamento buna müsait değil artık. Bunu her tüm parti başkanları söylüyor. Dolayısıyla demek istediğim yani bugün ve yarın umarım bu iş biter. Çünkü uzadıkça sarpa sarıyor. Örneğin bir hafta daha geçecekse bir hafta daha biz yine adayların birbirleriyle bu tarz yakışmayan, parti tabanını geren bir süreci beraber yaşıyor olacağız bir hafta daha. Umarım buna gerek kalmaz. Hatta ben şeyden de korkuyorum. Yani bir haftada başka bir şeyler çıkar mı ortaya? Tartışmalar yine derinleşir mi? Farklı farklı noktalara gider mi? Çünkü bu tartıştığımız konular bizim son bir haftadır bel altından çıkan konularla ilgili tartışmamız toplum nazarında hiçbir artı getirmiyor. Bizim bir an önce bu kurultayın bitmesi, kim bu seçim geçiş hükümetini kuracaksa, hangi başkan seçilecekse bir an önce seçilmesi gerekiyor. Fiilen orada duruyor ama yok. Yani bir şey yapamıyorlar. Her geçen gün de halk kaybediyor, vatandaş kaybediyor. Bence bunun bir an önce artık netleşmesi, şekillenmesi, umarım ikinci tura kalmaz. Hangi aday kazanırsa kazansın.
Bir de Cumhurbaşkanı dahil herkes bu kurultayın noktalanmasını bekliyor.
Ben orada Sayın Ersan Saner'in yanlış yaptığını düşünüyorum ve bunu söylüyorum.
Yani yeni bir yola.
Sayın Ersin Tatar'ın, özür dilerim. Sayın Ersin Tatar en erken zamana bence, çünkü tüm parti başkanları kendisiyle yaptığı toplantıda kendisine dedi ki biz hükümet kurmak istemiyoruz.
Daha ne desinler ki? Bir an önce sizin anayasalda yetkiniz var. En erken zamana denk gelecek şekilde bir seçim tarihi ortaya atmanız gerekiyordu. Israrla bunu yapmıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ulusal Birlik Partisi kurultayı bitsin. Yarın bitmezse ne olacak? Bir hafta daha bir başsız hükümet devam etsin. Kendisi de kalıp baş olmuyor. Sürekli yurt dışı ziyaretlerinde. Bari hükümet başsız, siz bir yere gitmeyin. Siz bakarak olun. Buraları yok, o da yok. Sürekli bir gezi halinde. Anlıyorum, gitsin tabii. Türkiye Cumhuriyeti'ne Kıbrıs'ı anlatmak başlıca görevlerinden biridir ama yok da böylesi bir ortamda. Bari bir şeyler düzelsin. Buyurun ondan sonra isterseniz her gün gezin, gidin gideceğiniz yerlere ama hem erken seçim tarihini belirlemiyorsunuz, hem hükümete başlık etmiyorsunuz, cumhura başlık etmiyorsunuz, halka başlık etmiyorsunuz. Bari erken seçim tarihi belirleyin ki herkes önünü görebilsin. Aralık'ta seçim var örneğin. 25 Aralık'ta, 26 Aralık'ta, 7 Ocak'ta neyse seçim var. Seçilen de bilecek. Parti koltuğuna oturan da aman diyecek. Şu tarihte seçim var bilecek. Yani olması gereken bu ama maalesef bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanı bana göre, benim nazarımda bir hata yapıyor. Gereksiz zaman kaybına neden oluyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı seçilirken vekalet, başbakanlığa vekalet bırakmadığı için yaptığı yanlış ülkede tüm bu silsilenin yaşanmasına neden oldu. Yani Ersan Bey başbakan olmayacak. Örneğin bir vekalet vermiş olsaydı Sayın Başbakan hiç bunlar yaşanmamış olacaktı. Bir yıl bu ülke kaybetti Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir hatasından ve buna benzer bir hatayı da şu anda yapıyor ve yine zaman kaybediyoruz boş yere. Umarım bir an önce pazar akşamı netleşir, biter, kim isterse seçilsin ve önümüze bakalım tüm toplum olarak.
Evet, peki. Bu arada oy kullanma işlemleri devam ediyor. Henüz <laughs> şey yapma. Buyurun. Henüz <laughs> ortadan <laughs> yayın yaparken genel.
Bu canlı yayınlarında biraz güzelliği bu olsa gerek artık.
Ay ama az öncekini gördüm. <laughs> Faiz Bey'le yayın yaparken adam yani böyle bir tokalaşıyorlar falan.
Evet.
Oluyor bazen böyle. O da artık böyle günlerin heyecanına verelim. İnsanlarda da böyle bir heyecan var. Bu arada buradaki havalandırma sistemi herhalde çalışmıyor.
Evet, biraz zayıf.
Bir dışarıya çıkıp da hava almamız lazım.
Nefes alalım.
Bakıyorum ben şu anda rakamlara. Henüz güncellenmedi ama 17 itibariyle güncelleneceği söylenmişti. Arkadaşlar zaten herhalde
Biz 17 itibariyle öğrendiğimiz 2075 2075'ti.
2075'ti. Oy verme işlemleri devam ediyor. Sevgili Onur da zaten gösterdi. Burada yayınımızı bir noktalayalım. Sonra tekrar karşınızda olacağız diyelim efendim.
Bakarız duruma göre. <laughs>